Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kışlık sebzeler ekiyoruz serisine devam ediyoruz. Bu ikinci video. Serinin ilk videosunda izlediyseniz marul ekmiştik. Bakın, umarım görüyorsunuzdur. Ufak ufak filizlendiler. Çok kısa sürede ayın 22'sinde ben bunları ekmiştim. Bugün ayın 25'i. Tabi ne zaman paylaşırım bunu bilmiyorum. Bu akşam ya da yarın. Bugün ayın 25'i ve şu an 3 günde filizlendi bu arkadaşlar. Yavaş yavaş da
Tabii herkes diyecektir hocam sen ne anlatıyorsun?
Evet, bugün
gelişecekler. Çok aşırı sık çıkmamış. Güzel. Tam istediğim gibi olmuş. Bunlar belli bir aşamaya geldikten sonra buradan alıp viyolleri alacağım. Ama bunun için bayağı bir zaman var. Şimdi bir diğer ürünümüze geçiyoruz. Ispanak. Buraya da biraz ıspanak ekeceğim. Onun için öncelikle şöyle bir toprak hazırladım. Bu toprağı öncesinde biraz bir ıslatıyorum. Fazla abartmadan.
Yavaş olsana lan!
Bunları bu şekilde ıslattım. Şöyle tohumları elime alacağım. Sinekler bir rahat verse alacağım. Şimdi bu arkadaşları hatta elime almadan şu şekilde birer ikişer bakın fazla abartmadım. Daha bunu birkaç kış daha yaparım. Biraz daha atayım yine de. Hop, buraya biraz fazla kaydı. Bu kadar yeter. Bakın hemen hemen yarısından fazlası daha duruyor. Bunları ben bir kış veya bilemeden iki kış daha götürürüm.
Sallama ulan Zühtü!
Şimdi bu ilk aşamayı bitirdik. İkinci aşamada üzerine biraz daha toprak atacağız. Hemen
Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Evet, üzerine hemen fazla abartmadan toprağımızı atıyoruz. Tohumları filizlenmesi için alan bırakıyoruz. Aşırı toprak atmayacağız. Filizlerin çıkması için dediğim gibi bir alana da ihtiyacı var. Çok aşırı aşağıya gömerseniz çıkımlar az olur. Toprağa delip de çıkamaz filizler. Bunu farkındaysanız diğer tohuma, maruldaki tohumu ekerken koyduğum topraktan biraz daha fazlasını koydum. Çünkü bunun toprakları biraz daha büyük, biraz daha ağır. Bu şekilde düz diyelim. Bir yandan da fazla olan, yani sert olan taş veya şeyler varsa yumurta kabuğu, onları alalım. Gerçi yumurta kabuğunu aşıyorlar. Onda sorun yok da taş vesaire varsa onları alıp bu şekilde atıyoruz. Şimdi ilk aşamayı bitirdik. Sonra güzelce ıslatıyoruz. Ve bu ıslatmayı her akşam yapacağız arkadaşlar. Gündüz değil, bakın şu an videoyu akşam 6 gibi çekiyorum. Her akşam bunları bu şekilde sulayacağız. Ve filizlenmesini bekleyeceğiz. Ispanak, marul, havuç, işte tere vesaire bu tarz sebzeler kışa dayanıklı. O yüzden sonbahar aylarında ekerseniz çok güzel kışın bu ürünleri yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Ben bol bol ıslattım yine. Tohumları büyük olduğu için biraz üstünde biraz fazla kapattığım için hepsine nüfuz etsin istiyorum. Maksat hani bunu kaldırıp komple bir sulama kabıyla veya hortumla sulamayın. Tohumların yerleri değişmesin. Çok sık olmasın. Ama bu şekilde bol bol ıslatabilirsiniz. Çünkü zaten artık sonbahardayız. Esinti var vesaire. Bu su durmuyor. Buraya da biraz atalım. Zaten atmıştım az önce gerçi ama biraz daha verelim. Marul çok kısa sürede çıktı. 3 günde çıktı.
Şöyle tekrar göstereyim. Bunun, yani ıspanağın bu kadar hızlı çıkmasını beklemiyorum. Bu yine bir 5-6 günü bulur gibime geliyor. O yüzden bekleyeceğiz. Gerçi tohumlar ne kadar büyük olursa çıkımlar o kadar kolay oluyor aslında ama bilmiyorum. Marullar tahmin ettiğimden çok hızlı çıktı. Bunlar da aynı şekilde hızlı gelirse, 2-3 günde gelirse benim için gayet güzel olur. Hem seriyi hızlandırmış oluruz. Aşamaları daha çabuk geçeriz. Şu anki durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Marullarımız çıktı. Ispanağımızı da ektik. Bundan sonra buna yapacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece akşamları genelde aynı saatleri denk getirin. Aynı saatlerde her akşam bunları fıs fıs yoluyla sulayın. Belli bir ağırlığa, belli bir hacme geldikten sonra, uzadıktan sonra normal şeyle de, hortumla da çok kısık bir şekilde sulayabilirsiniz içine ama belli bir dayanıklılığa gelene kadar fıs fıs yoluyla sulamaya devam edin. Bakalım gelişmelerden size haberdar edeceğim. Siz de bu şekilde yaparsanız verim alırsınız. Buradaki verimi zaten gördünüz. Sadece 3 gün önce oldu. Bu şekilde deneyin. Toprak karışımında ayrıca bitirmeden önce şunu da söyleyeyim. Bunun içinde hangi toprağı kullandın vesaire diyen olmuştu. Şimdi ben bu arkadaşların topraklarında genelde torf, bahçe toprağı, varsa perlit, perlit yoksa yumurta kabuğu. Yumurta kabuğu, onun dışında çok fazla bir şey kullanmıyorum. Hayvan gübresi kullanıyorum. O fix alt toprağına karıştırıyorum onu. Ardından büyüdükçe zaten onlardan faydalanıyor. Ve yakında şunlar da çıktıktan sonra maya gübresi yapacağım. Gübreli şeylerin, bitkilerin köklerini biraz daha geliştirmesi ve daha sağlıklı olması için, daha güçlü olması için bir maya gübresi hazırlayacağım. Onları da sizinle paylaşırım. O da farklı bir video konusu olur. Şimdilik bahçede durumlar bu şekilde. Ha, size şeyi de göstereyim. Acur büyümüş yavaştan, onu göstereyim. Şöyle umarım görünüyordur. Bakın acurumuz büyüyor. Şu an sadece bunu gördüm. Bunun haricinde de vardır illaki. Bundan başka ben göremedim ama yukarı doğru uzadığı için tam net göremiyorum. Şu an için bir tane acurumuz var. Oldukça verimli bir hasat oldu.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
<laughs> Olacak. Bayağı uğraştık, didindik. Hiçbir şey alamamıştık ama son anda bir güzellik yaptı bize. Bir tane de olsa acur yemek lazım. Bu normal dal gibi duruyor. Çiçekler var. Çiçekleri var ama sanki Bunların acı vereceğini düşünmüyorum. Yani inşallah verir ama genelde altlarında meyvesi de baş gösteriyor. Oradan anlayabiliyorsunuz, bu dişi çiçek erkek çiçek muhabbetleri var. Bunların hepsi dişi çiçek sanırım. Ya da tam tersi mi oluyor? Doğrusunu biliyorsanız yazın. Yani bazıları meyve veriyor, bazıları sadece çiçek açıp geçiyor. Ki rüzgarla vesaire arılarla bunların tozlanmasıyla ortaya çıkıyor zaten bitkiler. Şurada da biberlerimiz vardı. Ben onu toplamıştım. Her geçen gün büyümeye devam ediyor. Ben bunları aşırı büyütmüyorum. Sap orada kaldı. Başka bir de burada bir tane daha olması lazım. Biraz ufak. O kalsın. Şurada bir tane daha var. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Burada var mı? Şuralarda vardı. Evet. Umarım görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hepsini çekmeye çalışıyorum ama zor. Burası tam böyle bir ağaçların altında kalıyor. Şu ufak. Şunları alalım. Gerçi yanıma bir makas vesaire alsaydım daha iyiydi ama. Neyse. Akşam salatanın da biberleri çıktı. Allah bereket versin. Yaprağı da kopardım arada. Başka gövdede var mı? Bakıyorum, yok. Sen de mi vereceksin yakında biber? Büyüdün mü sen de o kadar? Güzel. Bakın çiçekler vesaire çıkıyor zaten. Çıkmaya devam ediyor. Bunlar hep şeye dönecek. Bibere dönecek. Bahçede vaziyet böyle arkadaşlar. Yani karıncalar, sinekler daha fazla yemeden ben içeri kaçıyorum. Şu biberleri doğrayayım, yiyeyim. Siz de buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.